Arkadaşlar biliyorsunuz ben en son şöyle bir e, topluluk göndermiştim. Böyle e, yani o can canlı yayın e, açılmıyor diye. O yani normal yüz abone sürprizim oydu. E, siz de yoksa yani siz de Discord'dan konuşup oyun oynamayı seçmişsiniz. Arkadaşlar şuradan e, en son attığım topluluktan e, Discord sunucumun linkini görebilirsiniz. Buradan hemen bunu açıyoruz. Sonra daveti kabul ete basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi şu an Discord sunucumdayım. Sunucumuzdayız. Henüz çok büyük e, değil arkadaşlar sunucumuz. Bir kişi var. E, o da yani tanıdığım birisi. E, şey arkadaşlarıma da gönderdim Discord sunucuma girin diye. E, arkadaşlar buradan çekiliş olacak ve mesela böyle bir mesaj attım. yirmi otuz kişi gibi olursa çekiliş başlayacak arkadaşlar. İşte öyle video duyuru buralarda olacak. E, bu şekilde bir Discord sunucumuz var. Bir de arkadaşlar Discord sunucumuza girin. E, çünkü size şurada verdiğim yüzde seksen oy alan, yani beş oydan e, beş oysa dört kişinin oy verdiği, yani dört kişi yoksa sizinle Discord'dan konuşup oyun oynamak, e, yani onu seçmişsiniz. Kabul ediyorum. Ama henüz Discord'da çok az kişiyiz. Discord sunucumuza gelirseniz mutlu olurum. Hem Discord'umuzda dolar. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.